İyi günler. Dördüncü daireden Ali Felek Gürsoy.
Kimsin be sen?
Şu an dördüncü dairenin siber çelik kontrolü altındasın.
Ha?
Başınızın nasıl belada olduğunun farkında değilsiniz.
Ben suçsuzdum çünkü.
Amirim, benim hiçbir suçum yok.
Ayol bunun nesi suç?
Akademik suçlarımı arıyorsunuz.
Kur'an çarpsın vallahi yok ya.
Parası bol ha. Tut sıkı.
Ee, sizi de aldatmışlar.
Sen şu kızı bir korkutsana.
Çok korktum amcacığım, çok korktum.
O kadar şekerdiniz ki kıyamadım oyununuzu bozmaya.
Biraz ciddiyet lütfen.
Ah vah vah.
Sana soyunmamı ister misin?
Ne kadar terbiyesizsin.
Böyleydi ya bu.
Ay!
Ba.
Of!
Kardeşim her şeyiniz karışık ya.
Öpüyorum.